Welcome to Africa. Şimdi bilerek soldayım. Bakın sağ tarafta trasyonu var. Ne yapıyorum Afrika'da? Araba kiralıyorum. Şunu minik bakar mısınız? Toyota. Böyle küçücükmüş. Bir tane bu da var. Jeep büyükmüş. otuz dolar bir günlük oluyor. Burada oto yıkama hem de benzin. Benzin bir buçuk dolar bir litresi. Biraz pahalıymış burası.
That's why I sip my alcohol. I don't wanna reason bad things no more. I don't wanna go back to where I did before. Make no
Sonra beach. Hadi let's go. Hello, Hakuna Matata.
You're welcome.
How are you?
I'm fine. How about you?
Thank you. Thank you so much.
Okay, you are welcome to my blue.
Very, very perfect.
Thank you so much.
So, beach is beach, yeah?
Thank you. Yes, down down there, there's, there's a beach. Yeah, it's uh, just ten seconds from the end of the hotel.
Two man. Ten. Oh, nice.
Yes, nice, very nice. Uh, yes, I hope you enjoy.
Really? Thank you.
Thank
Evet, Zanzibar'a hoş geldin. Hakuna Matata. Otelim benim burada. Ben bayıldım açıkçası. Hepsi çok yeşillik, hava güzel. Karşımda hemen deniz. Daha görmedim. Arkamda böyle yoldan geldim. Bir buçuk saat sürdü. Yarın bol bol gezeceğiz. Thank you. Banyo geniş ve yatak odası. Şey, yeni mobilyalar. Kocaman bir yatak ve hemen bahçe. Hi.
Hakuna matata.
YouTube selam. <laughs> Afrika müzikler, yemek.
Neyse şimdi zamanı yemek. What's this? Zanzibar pizza. Tatlı. Huh? It's Türkiye, you know Türkiye? Türkiye'de aynısı var. Türkiye. Yes. Türkiye'de çaldınız. Selam aleyküm. Afrika'dan. Hakuna Matata. Şimdi ben saç öğreteceğim. Bu hanımefendi beni saç yapar.
Jambo.
Jambo. Otel hemen yanında, farklı dünya var. Ya sen çok tatlı. You very nice. Monica şimdi saç yapacak bana çünkü böyle çok sıcak oluyor. Siz? Monica dükkanı burası. <laughs> Şimdi saçlar <laughs> yapıyorlar.
Yeah, my friend said to me, you come and and yes.
Jeski.
How many minutes?
İndirim biraz yap. Is this two zero twenty dollar.
Two. Ah, very down.
No, very nice.
Sure. For you, for you, special for you because you are good woman.
Bayan.
twenty minutes for you. You see here.
Тридцать пять.
Huh?
Тридцать пять, окей.
thirty-five, twenty minutes.
Twenty minutes.
Ah, no, man. thirty-five dollars, forty.
Пожалуйста. Diyorum ki indirim yapsın, yapmıyor.
Hakuna matata.
Geleceğim, geleceğim. Neredesin sen? Gel hadi Hakuna Matata gel. <laughs> Oh. Hakuna Matata. Ah, very nice. Ben denizde hiç çıkmak istemiyorum yani. Nasıl İstanbul'a geri döneceğim bilmiyorum. Hava da çok güzelmiş. O kadar temiz su ki. Aa, deniz yükselmiş. Okyanus o tarafta biraz bayağı gitmiş. Afrika bir kere gelmek lazım. Maldiv'e geçin, gerçekten söylüyorum. Zamanla görürsünüz zaten. Ama kocaman bir like. Zanzibar'a. Vize zaten aldım elli euro, pardon elli dolara. Um, doksan gün yani. doksan gün kalsam burada. Otel iki yüz dolar abi. Otel çok güzel değil mi?
Bir şey söyleyeyim mi? Ben ilk defa okyanuzdayım. Hayatımda en doğru karar verdim. Ben Dubai'ye gidecektim, şeyler oraya gezecektim. Geç abi, geç. Siz gidiyorsunuz Dubai, beş bin dolar harcıyorsunuz yani. Yani burada on günden iki buçuk gider. O da her yerde doğuyu doğuyu şeyler. Anlatabilir miyim? Müthiş bir şey. Burada işte ikinci otel oluyor. Hemen bizim yanında. Marakuya, coconut.
Mango. Jambo. Alles good?
Burada bir tane yolu var. Şey. <laughs> Şey geliyorsunuz.
My baby.
Vay.
Sorry, so listen.
Lan dokunma beni. Şimdi göstereceğim size.
Masai Market.
I find you. <laughs> Yürü lan.
Welcome. Hey, Привет.
Thank you. Привет.
Hey.
One moment, one moment. Şey görüyorsunuz burada içeri giriyorsunuz. Otelinde bizim bakın otel hemen yanında. Hemen buraya geliyor. Ve satıyorlar her şey şey. Bilezikler elinde yapıyorlar. Ondan sonra bunlar suvenirler. Tabliçka.
Good price.
Uh, tomorrow, I want tomorrow go.
Jackson.
Nice to meet you.
Jackson.
Nice to meet you.
Geppetto.
Cepeta.
Tomorrow you come, eh?
Okay. Hep yalan söylemek lazım. Aa, kendine.
How are you?
I very nice.
Everything here.
I'm tomorrow, okay? Yeah, yeah.
Promise?
Yeah. Yeah, you're very nice. What is the name?
Ashumo.
Shuma.
Ashumo.
Oh, Shuma. And you?
Upendo.
Upendo. Bakın bebeği çok tatlı ya.
Eh. Eh.
Çok.
<laughs> Looking at the shop.
Tomorrow.
Eh, angalia tomorrow nilo tu.
Tomorrow, yes, tomorrow.
Tomorrow.
Now video, YouTube, tomorrow.
Iya.
Okay, okay, tomorrow.
Tomorrow umatwale.
<laughs> No money.
Hakuna matata. Hakuna matata.
Ah, hediye mi ediyorsun? Tomorrow and söz.
Tomorrow money.
Yes, okay. This, no.
Ene mebegeni.
No, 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 thank you.
Mule na bene.
Okay, tomorrow, tomorrow söz.
Chi hotel? My blue au royal?
Hı hı. Bu, burada. Söz. Tomorrow.
My name?
<laughs> Unuttum. I'm have uh, bar.
Dagda yoga mbija. Engarai kumok ndasana diabori.
Cafe is I'm tomorrow. Wait. Hmm, maybe, maybe um, on, ten, ten.
Tai
Söz.
Upendo Children Oshumo.
Ses. Söz, söz, söz.
Okay.
Söz. Thank you.
Okay, money money.
Merak etme. <laughs> Mali sana vereceğim.
Tomorrow. Hakuna matata.
Akuta mataka. Parasız bile kandırdılar beni. <laughs> Hı?
One second. Take me photo.
Gözlük. No no no. <laughs> Gitmem lazım lan. Ben nereye geldim? Hmm.
So really, take my business card with you.
Tomorrow remember, eh?
Yes, you know that.
Tamam.
Yeah.
Thank you.
Tomorrow remember.
Kağıt verdiler. <laughs> Bilezik taktılar. Çekiyorum buradan koşarak. Evet. Bu otele bay bay demem lazım. Şimdi çıkıyorum Kendwa. Kendwa Beach. Burası Nuveye Beach. Kendwa biraz ileride, yakın zaten. on dakika. Orada başka otele. Benim araba bu. Kendwa. Shakira. Sensin Shakira lan. Yürü git. Видела. <laughs> Я приду.
Да, just minute.
Хорошо. Час, один час. Hakuna Matata. <laughs> Lena burada yaşıyor beş sene. Evliymiş. Afrikalı biri. O yüzden her şeyi biliyor. Biz böyle denk geldik, mağazada tanıştık. Seni. Car.
Car, car, yes.
No, no. yüz dolar ödüyor ya. Yürü lan. Bu araba kiralamak istiyoruz. Abi müşteri bekletiyorsun. Dada gel abi.
Tayari?
<laughs> Hadi oğlum canım, müşteri müşteri bekletiyorsun. Hello, how I find you?
Yeah, because it's rare.
Yeah, ten minutes, ten.
Yeah.
Araba bilmiyoruz. seksen dolar. Çıldırmış gerizekalık yani. on dakika on dakika diyorum, seksen dolar yani. Neyse biz şey jet ski bineceğiz.
Elena. Takwena.
Bebekler ne kadar tatlı.
Mi paru.
T V.
No, no.
Gel. I look see. No, I test. Tester.
Try.
Yeah.
Yes.
Okay, thank you.
Very nice.
Burada şey, petroldeki kadınlar çalışıyor. How are you?
I'm fine, and you?
Bakın ha. Vallahi kadın erkek oturuyor, kadın dolduruyor ya. <laughs> Sen niye çalışmıyorsun? <laughs> Sigara yasak, telefon yasak, anahtar yasak. <laughs> Thank you.
Thank you.
Thank you so much. <laughs> Çak çak. <laughs> Şey, bunlara para tut. Abla şey, böyle binlik binlik.
Okay.
Şimdi böyle geziyorum. Burası böyle turistik fazla yok. Bakın şimdi şimdi çıktım buradan. Göstermek istediğim ne biliyor musun? Burada şey, Zanzibar'da deniz geliyor gidiyor. Felaket burası. <laughs> Deniz ne kadar gitti? Bakar mısınız? beş yüz metre yani en az su gidiyor. Sonra geliyor.
Bunlar beni takip etmeye başladı. Kaçıyorum yani. Hiç güzel değil burası. Devam. Gitmek lazım. Bunlar plan yapıyor. Hello. <laughs> No para, no money. Fakirim. Düne geldim vallahi billahi. Dün yola gidiyorum ve diyor ki gelebilirsin. Oğlum bari kapatayım ya. Demin inanamıyorum oğlum. Ah, çok güzel. Hello. What is this?
Harusi.
Adı Karusi.
Harusi. Harusi.
Welcome to bir daha safari gitmedim. Afrika'da market böyle olur. Bakalım ne var, ne satıyorlar. Market ne kadar biliyor musun? Bomboş. Şey çok şeyler yok. Bakın dolapta ne buldum. Türk tatlılar. Görüyor musunuz? Bunlar Türkiye'den geliyor. Biraz merkezden çıktım. Çok tehlikeli oğlum burası, yemin ediyorum. Akşam böyle oluyor. Burası merkez. İleride karşımda şey var, pazarı var. Hala bu saatte. Şey yemek, içmek, deneme falan falan. Oraya geçelim bakalım, biraz sohbet edelim. Hello.
Hello, how are you?
Turkish lavaş mı?
Yeah, we.
But all Zanzibar is a Tomondo.
Tomono.
Tomondo, yeah. Lord of, Lord of uh, Turkey. Hakuna matata.
<laughs> Hakuna Matata.
Karibu. Karibu sana. Chicken. Duck.
Bu nasıl bir chicken böyle kırmızı?
Mm, chicken masala.
Masala, chicken masala.
Chicken lemon.
Turkey.
Türkiye.
İstanbul, Ankara, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, İzmir.
Türkçe biliyor musun abi? <laughs>
You like football?
Maşallah.
Mashallah.
Merhaba.
Yeah.
Nasılsın?
Yeah.
<laughs>
Asuzi kahawa.
Gel gel Türkiye.
How are you? How are you?
Go to, to Türkiye.
Eh, Tur huh?
Var. Türkiye money var.
Ah, no, no, no.
Biraz değil ama. <laughs> Salladım. <laughs> Ah, aha. One moment, one moment.
You wanna try one with the lime and ginger.
Ağaçmış. Zanzibar pizza. Mm-hmm. <laughs> Afiyet olsun. Bon appetito. <laughs>
Yeah, you like beef? I like it mishkaki. Mishkaki is very nice.
Çıtır çıtır.
Mm.
Ay seni. <laughs> Hem satıyor hem yiyor. Mantıklı.
The chicken masala is fresh from now.
Chicken. Oh, bacım. <laughs> Big bomba, very big bomba. Muz çok büyükmüş. Bakın elimle. What is this uh, name?
White snapper.
Nepa.
Hey. You are a friend of mine. Thank you. <laughs> I like that. I like that.
<laughs> Senin kafa güzel. <laughs> Abla içirmiş.
I like that. Thank you, thank you. Thank you, brother. Yeah, Hakuna Matata.
Aa, bahşiş verdiler sana.
Yeah.
Sen o yüzden sevindin. <laughs> Big money, nyam nyam.
Hakuna Matata. Are, are you from here?
Nyam nyam. Ukrayna.
Ukraine, oh, not Russia.
Dark lemon.
Bize falan.
Kwa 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 kwa.
<laughs> Öyle değil. Aa!
This means we make their seafood, meat and vegetable.
Hakuna Matata ne anlatıyor biliyor musunuz? yirmi dört saat çalışıyor burada diyor.
This is Urojo.
Çorba. Arkadaş.
Adgadash basi tena lakini uh, no kidogo basi tena macho yananiumiza tochi hiyo Adgadash.
You know Turkey? Arkadaş.
Adgadash.
Yes, most.
Haya akafunga.
Ten. It's good.
Usitie pilipili.
Give me one plate. Mm-hmm.
Funga tusitie pilipili.
Kaç yaşındasın çalışıyorsun sen ya? Oy, patates yağlı çok kötü. Aman keşke bu da görmesin lan. Nasıl yiyeceğim o patatesi? Şimdi deneyeceğim onu. Hızlı deniyorum. Güzel, kötü değil ama sakız gibi. Şimdi Turkish shawarma.
Yes.
<laughs> Evet.
Chicken kebab.
Dondurma. Ben deneyeceğim. Bunlar yapılıyor. Hı? Hop. Gerçekten bu izdi.
Ingebu.
Temiz yani, hiçbir şey karışmadı mı? Orijinal, temiz.
This is original.
Çok iyi. Good. Umarım beğenirsiniz Zanzibar'ı. Kocaman bir like, takip alın çünkü ben daha çok gezeceğim inşallah. <laughs> Allah izin verirse. Sizi çok öpüyorum. İyi ki varsınız. Sizi kocaman bir öpücük ve bay bay diyoruz. Şimdi sabah dokuz günaydın. Da bindim ve yunusları görmeye gidiyorum. Mamba Big Beach var. Orası gidiyorum ama bayağı dalgalı.
Adala şey geldik. Şimdi burada biraz takılırız. Şimdi bunlar yemek hazırlıyor. Çipata. <laughs>
Fruta oko.
Aa, aç, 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 aç. Aa, çok iyi. Wow. Very nice. Tin, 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 tin. <laughs> Böyle kesiyor. Zanzibar very perfect. <laughs> What is this? Ah, balık.
Yeah, for the fishing.
Aha. Very nice. Şey tutuyor balıklar, görüyor musunuz? Herkese topluyoruz ve gidiyoruz bu ada. Bir saat yolumuz var otele. <laughs> İlk defa hayatımda bunu tutuyorum. Bunları denize atmak lazım.
So everything is okay? So now so can go go back now, eh?
Gidin. Gidin.
Yes. Hakuna matata.
Geleceğim burada bir tane balık market var onu. Bakın deniz ne kadar gitmiş, her yere atmış. I find you.
Hakuna matata.
Tüm balıkçılar burada, bakar mısın? Büyükmüş lan. <gasps> O ne lan? Aha. Nasıl böyle balık hazırlıyor? Ablalar satıyor. Limonlar. Abla satıyor limonlar şey. Enteresan. Jambo. Gel çak. Gel gel. Gel çak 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 çak. <laughs> Kolay gelsin abla. Sen ne kadar tatlı şey. Jambo. Çek. Pipi. <laughs> Jambo. Sen ne yapıyorsun? Mısır mı yiyorsun? Diyor ki para ver, ondan sonra çek bizi. Bebekler. Çok zor hayat yaşıyorlar. How are you?
Good. And welcome Zanzibar. Cause Zanzibar no problem. Hakuna matata.
Okay.
Mwah.
Thank you.
Okay, have a good day.
Have a good day. Jambo. Köye de gidecektim. Yağmur fena. Otelde artık çıkış yapıyorum. Bugün çok hareketli bir gün olacak. İnşallah bir daha yağmur olmayacak. Hadi görüşmek üzere. Beğeni unutmayın yorumları, tamam mı? on beş dakika ben şey ormandayım.
Hakuna Matata. What is this?
They do they do fire. You know how the Maasai they makes fire.
They do fire.
You can see. Wow.
Oh,
Guy.
How are you?
Good.
well, I find it.
Yeah.
Ooh.
Okay, good.
<laughs> Yaktım ben, ben geldim. <laughs> Ben olmasa siz ne yapardık? <laughs> Aa, evler böyle olur. Şey bakar mısın? Dolap, tabaklar, yatak. Yatak neyle yaptılar? Enek derisi yaptılar. Bir tane şey cam küçük var, görüyor musun burada? Yukarıdan bayağı küçükmüş ya. Very nice. <laughs> Hakuna Matata.
Kuna matata.
Hakuna Matata. Hiçbir şey çalmayacağım canım benim. Ne kadar güzelmiş. Bebek seni. Ne yapıyorlar burada?
All right. Wow.
Oha.
Oh. A little bit higher.
Okay, hold mama.
Jambo, jambo bwana, habari gani?
Jumbo.
Nzuri sana. Wageni wakaribishwa Zanzibar yetu, hakuna matata.
Matata. Çak.
Hao nimeshapa maelezo, mm-hmm. Nimeshakupeni maelezo ndugu zangu pale, tunakwenda kuangalia kima. Kima wetu soma sio wakali. Monkeys eating guava.
Aa, yemek diyor bunu.
Ça c'est goyave, mais c'est pas mûr, comme ça vert.
Ne oldu? Vay. Neymiş o? Neymiş o?
It's very dangerous, eh?
Abi korkutma beni. <laughs> Why problem?
Yeah. For me, it's a pig.
Ne oldu? Çok agresif diyor.
Come on me. This.
<gasps> Nice. Good day, nice.
Yeah.
Very nice. Crazy?
Monkey afraid, afraid of this.
They're scared of it.
Ne diyor?
Timid, yeah.
Korkuyorlar diyor.
Aa, okey.
Yeah, this.
Okey, okey. Ah. Allah'ım seni. <laughs> Kalkıyor böyle. Aa, çok büyükmüş ya. Thank you so much.
Thank you.
Very nice. Orman sizin çok güzel.
Okay, and I'm say welcome again.
Very nice. Thank you so much.
Okay.
Hakuna Matata.
Hakuna.
Burada bir tane güzel beach var, ona bakacağım. Beach böyle yaşıyor. Bilmiyorum herkes neden buraya bahsetmiyor. Ama çok güzeldi.
Hakuna Matata! Hakuna Matata!